Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars serimizin ikinci videosuyla karşınızdayım. Bugünkü Brawl Stars videomda ne yapacağım? İlk Brawl Stars videomu izleyenler bilir. İlk Brawl Stars videomda açtığım kutulardan Elprimo karakterini çıkarmıştım. Bugün ise aklıma gelen yeni bir fikirle ne yapacağım? Elprimo karakterini kullanarak sekiz el tek hesaplaşma modunda oynayacağım. O zaman oynamaya geçmeden önce size küçük bir bilgi vermek istiyorum. Videonun sonunda burada gördüğünüz gibi dört tane kutumuz var. Ve son olarak da burada şurada iki tane savaş kutumuz var. Toplamda altı tane kutumuz var açacağımız. Bunların hepsini videonun sonunda açacağım. Bu bilgiyi de verdiğime göre hemen ilk elimize geçebiliriz. Evet arkadaşlar, ilk elimiz başladı. Umarım ilk elimizde birinci olabiliriz. En birinci olamasak da en kötü ikincilik gibi güzel bir başarıyla bitirebiliriz oyunumuzu. O zaman şöyle pusalım bakalım. Yük bakalım. Yük bulabilirsek. Buralarda hiç kutu yok. Bakalım. Şöyle gidelim. Hiç yük de bulamıyoruz arkadaşlar. Hiçbir yerde yok şu ana kadar. Şu ana kadar hiç yük bulamadık. Dedim ama maalesef şurada biri vardı, öldüremedik. Uzak duralım. Keskin nişan çünkü. O yüzden uzak durmamız gerekiyor dedim ve maalesef arkadaşlar bu bayağı kötü oldu. Tam kaçıyorduk. Yedinci olduk maalesef. İlk elimiz böyle maalesef kötü bitti ama ikinci elimizde size göstereceğim. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci elimizdeyiz. Umarım ya şu an ikinci, diğer elimizin acısını çıkartmak istiyorum. Şimdi şu hemen Elprimo'yu alacağım. Alacağım. Alıyorum. Ultimi de çakamadım ya. Neyse hemen kaçıyor şu an. Kaçıyor. Evet, alıyoruz Elprimo'yu ve tam iki tane yükümüz oluyor. Ultimiz de geldi. Ultiyi hemen kullanmayacağım. Gerekli olursa kullanacağım. Çünkü hemen olmuyor, hemen dolmuyor biliyorsunuz ki. Şuraya pusalım o zaman. Şuraya Barley gelecek. Ya da gelmedi. Oraya mı pusuyor anlayamadım ama Dynamike. Hemen kaçalım şuradan.
Evet, şöyle pusalım şuraya. Evet arkadaşlar, hesaplaşmaya kaldık. Şöyle atlarsak, şu Jessie'yi de alırsak ve çok kolay oldu bu oyun bizim için. İkinci elimizde birinci oluyoruz arkadaşlar. İlk elimizin acısını çıkartmış oluyoruz böylece. O zaman sizi çok bekletmiyorum. Hemen üçüncü elimize geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi üçüncü elimizdeyiz. Bundan önceki elimizde birinci olmuştuk. Umarım bu elimizde de birinci olabiliriz. O zaman hemen şuradaki yükleri hemen toplayalım. Evet. Şöyle kaçalım. Çünkü rakibimiz keskin nişancı olduğu için biz kolaylıkla, daha doğrusu keskin nişancı demeyeyim de menzili uzun olduğu için bizi kolaylıkla öldürebilir. O yüzden kaçalım şöyle. Ya bir kere de benim peşimi bırak be kardeşim ya. İlla işte şu an hala kaçamadık. <laughs> Şöyle kaçtık, evet. Hala kurtulamadık şu an. Neyse, evet şu an kurtulduk. Evet, şuraya pusalım. Şuraya pusalım. Evet. Büyük ihtimalle ikinci olacağız. Çünkü rakibimizin bayağı bir yükü var. dokuz tane yükü var. Tabii hangisi kalacak bilmiyorum da büyük ihtimalle dokuz yükü olan kalacak. O nedenle o zaman evet arkadaşlar, hesaplaşmaya kaldık. Aynen on tane yükü olmuş diğerini öldürmesiyle beraber. Bayağı kötü oldu bu bizim için. Hiç bilmiyorum yenebilecek miyiz? Canı da çok fazla. Çok kötü de bir karakter değil. Ama o zaman hemen <laughs> ikinci oluyoruz. Evet arkadaşlar, maalesef ikinci olduk ama ikinci olmak da güzel bir başarı. İkinci olmak da güzel bir başarı. O zaman üçüncü elimizi de bitirdik. Hemen dördüncü elimize geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi dördüncü elimizdeyiz. Üçüncü elimizde maalesef hesaplaşmaya kalıp ikinci olmuştuk. Umarım bu sefer birinci olabiliriz. Şöyle uzaklaşalım şu şeylerden.
Şurada yük, yükleri toplayalım hemen. Diyecektim, maalesef öleceğiz galiba. Neyse. Evet, kaçtık. Şuradaki yükü hemen alalım. Evet, aldık yükümüzü. Ama şu an çok arada kaldık. Heh, tamam, kaçtık şu an. Bakalım başka yük bulabilecek miyiz? Ortalarda şu an çok çatışma olduğu için oralara çok yaklaşmıyorum. Şöyle bakalım. Şu ana kadar sadece iki tane yük bulabildik. Şu Nita'yı alabilirsem. Da canımı toplayayım da. Şu ayıyı hemen. Ayı öldürmek kolay zaten. Evet. Topladım canımı. Pustum buraya. Canımız çok az şu an. Ve maalesef dördüncü elimizde <laughs> dördüncü oluyoruz arkadaşlar. Beş tane kupamız oluyor böylece. Toplam iki bin, iki bin sekiz yüz dört kupamız oluyor. O zaman sizi çok bekletmiyorum. Hemen beşinci elimize geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi beşinci elimizdeyiz. Dördüncü elimizde maalesef dördüncü olmuştuk. Umarım bu sefer öyle bir sorun yaşamayız. Ve ikincilik veya birincilik gibi güzel bir başarıyla oyunumuzu bitirebiliriz. Şurada bir Elprimo var. Geldi. Evet. Ultimizle birlikte Elprimo'yu alıyoruz. Şuradaki yükü de hemen alalım. Evet. Shelly'yi, hep Shelly bizi öldürüyordu. Şimdi de biz Shelly'yi öldürdük. Biz Shelly'yi öldürdük bu sefer de arkadaşlar. Canımız çok az kalmıştı. Bir an tereddüt ettim kaybedeceğim diye. Ama kıl payı kazandık. Dört tane savaşçı kaldı. O zaman zaten yeterli yükümüz de var. Şöyle pusalım. Evet. Evet, üç kişi kaldı şu an. Bizi gördüler muhtemelen. O yüzden kaçayım. Ama büyük ihtimalle hesaplaşmaya kalacağız. Ya da üçüncü olacağız. Şöyle diğeri pusmuş herhalde. Shelly gördü bizi. Duralım. Çok kritik şu an. Ama büyük ihtimalle zaten Shelly alacak bizi. Şöyle. Evet.
Evet, kaçıyoruz şu an. Diyecektim ve Shelly ultisini ultisi gelmişti ve yükü de bayağı fazlaydı. on yükü var gördüğünüz gibi. O nedenle maalesef üçüncü olduk. Olsun, sağlık olsun diyorum. Ve hemen altıncı elimize geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi altıncı elimizdeyiz. Bundan önceki elimizde ee, şey üçüncü olmuştuk. Bu sefer bu altıncı elimiz. Umarım altıncı elimizde ikincilik veya birincilik gibi güzel bir şeyle, başarıyla oyunumuzu bitirebiliriz. Şuradaki yükleri hemen biri gelmeden alalım. Bibi geldi. Bibi geldi. Hemen aldık aldık aldık. Şuradakileri de aldık. Pardon, Rosa gelmiş. Bibi'ye benzettim. Şuradaki Rosa'yı hemen alalım diyecektim. O bizi alıyor galiba. Maalesef yedinci oluyoruz arkadaşlar altıncı elimizde. Alırım diye düşündüm. Gaza geldim. Direkt saldırayım dedim. Maalesef kaybettik arkadaşlar. Olsun, sağlık olsun diyorum. Hemen yedinci elimize geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi yedinci elimizdeyiz. Bu sefer acısını çıkartacağım umarım. altıncı elin cezasını çıkaracağım. Bütün oyun pusacağım. Yani şöyle diyeyim size. En kötü ikinci olmayı planlıyorum. Şöyle bayağı pusa pusa gideceğim. Saklana saklana. Tam sekiz tane savaşçı var şu an. Daha yeni başladı oyun. Şöyle hiç çatışmaya girmeye gerek yok. Şurada, şuraya pusalım. Geliyor zaten galiba. Geliyor, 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 geliyor ve biz de onu alıyoruz. Evet, tam beş tane savaşçı kaldı. Bileşimiz var. Evet. Şurada da bir El Primo var ama biz hiç çatışmaya girmeye gerek yok. Direkt şuraya bir yere pusalım. Evet. Jessie muhtemelen buraya gelecek zaten. Evet, kaçıyoruz. Evet, bizi Jessie'den kaçmadan başka bir şey yapamayız. Evet.
Şöyle ultimizi de basalım. Ve Jessie'yi alıyoruz arkadaşlar. Hesaplaşmaya kaldık. Ve maalesef yeniliyoruz. Hesaplaşmaya en kötü hesaplaşmaya kalırız demiştim. Ve yedinci elimizde hesaplaşmaya kaldık ve ikinci olduk. Umarım diğer elimizde de ikincilik veya birincilik gibi güzel bir başarıya imza atabiliriz diyorum ve hemen son elimize geçiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi son elimizdeyiz. Yani sekizinci elimizdeyiz. Umarım bunda da en kötü ikincilik gibi güzel bir başarıyı imza atarak bitirebiliriz. Hemen şuradaki yükleri toplayalım. Bu sefer yine pusa pusa gideceğim. Diyecektim, Bull beni gördü. Hemen kaçmam lazım. Şöyle kaçalım. Ortalara çok gitmeyeceğim çünkü genellikle orada hep bir çatışma oluyor. Colt gördü bizi galiba ama yok, bizimle ilgilenmedi, gitti. dokuz tane savaşçı var şu anda. Sadece bir kişi ölmüş. Toplamda on savaşçı oluyor galiba. Galiba öleceğiz. Evet arkadaşlar, Colt'u aldık. Yakınımızda olduğu için. Ultimiz de boşa gitti ama en azından ölmedik. Şu an tam yedi savaşçı var. Yani e, üç savaşçı ölmüş. Şuraya pusalım. altı savaşçı kaldı bizimle birlikte. İyi gidiyoruz şu an. beş savaşçı kaldı. Şuraya pusmaya devam edelim. Bulu gördüm orada. dört kişi kaldı arkadaşlar. Şu an iki tane bul arasında çatışma var. Biz pusuyoruz hala. üç kişi kaldı. En kötü ihtimalle hesaplaşmaya kalacağız demiştim. Umarım şu an hesaplaşmaya kalacağız gibi gözüküyor. Aynen, ben de gideyim. Hesaplaşma yazacak zaten galiba. Bırakalım onlar çatışsınlar. Evet arkadaşlar, şu an hesaplaşmadayız. Bakalım. Gel bakalım. Evet arkadaşlar, son elimizde birinci oluyoruz. Canı bizden fazla olsa bile çok yakınımızda olduğundan ultimiz de gelmişti.
Ve bu sayede birinci olarak tamamlıyoruz son oyunumuzu. Evet arkadaşlar, maalesef videomuzun sonuna geldik. Ama son olarak bir kut, küçük de olsa kutu açılımımız var. O zaman hemen kutularımızı açmaya başlayalım. İlk olarak bir büyük kutumuz var. Hemen açalım. Evet, büyük kutudan karakter çıkmadı. O zaman savaş kutusunu açıyoruz. Savaş kutusunu da açtık. Şimdi mega kutudayız. Ve ooo, altı dedi arkadaşlar. altı dedi, altı dedi. Galiba karakter çıkacak. Karakter çıkacak. Karakter. Evet arkadaşlar, karakter çıkartıyoruz. R R ve karlı çıkartıyoruz arkadaşlar. Süper ender savaşçıyı çıkartıyoruz. Karlı çıkarttık ikinci videomuzda da. İki videoda da karakter çıkarttık. Şöyle hemen şunu da Jess şeyli alsın. O zaman bir büyük kutumuz daha var. Açalım hemen. Burada çok şaşırdım. Gerçekten Jackie'yi çıkartmış, çıkarttık. Son iki tane savaş kutumuz var. Hemen onları da açalım. Hemen onları da açalım. Açıyoruz. Evet arkadaşlar, e, karakter çıkartmamız gerçekten çok güzel oldu. O zaman e, maalesef videomuzun bu sefer gerçekten sonuna geldi. Gördüğünüz gibi Jackie'yi çıkarttık ikinci videomuzda. Bu gerçekten çok güzel oldu. O zaman e, bunun gibi Brawl Stars videolarının devamının gelmesini istiyorsanız like ve yorum atmayı ve iki saniyenizi ayırıp abone olmayı, ailemize katılmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bye bye.